Kar yağışı İstanbul'da etkili olmaya başladı efendim. Yüzlerimiz gülse de trafiği etkileyen bu bir durum hiç şüphesiz. Şimdi Başakşehir, Avcılar, Beylikdüzü, Sultangazi, Beykoz, Esenyurt ve Arnavutköy'de okullar bugün tatil edildi. İstanbul Valiliği kentteki tüm ilçelerde okulların tatil olması söz konusu değildir açıklaması yaptı. Buse Alkan ve kameraman Varol Biçer şu anda Esenyurt'ta ve Buse de yavaştan yavaşa kardan kadına dönüşmüş gibi görünüyor. Buse, sözü sana bırakıyorum.
Fatma Karaağaç, senin de belirttiğin üzere İstanbul'da Sibirya'dan gelen soğuk hava etkisini sürdürüyor. Se, e, tekrar altını çizelim. İstanbul'da yedi ilçede eğitime ara verildi. E, Esenyurt, Beylikdüzü, Başakşehir, Arnavutköy, Beykoz ve Sultangazi'de eğitime bir gün süreyle ara verildi diyelim. Altını çizelim. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, İstanbul Valiliği ve AKOM günlerdir bugün için uyarı yapıyordu ve mega kentlilerin hasreti bitti. Kar yağışı kentin özellikle kuzey kesimlerinde etkili olmaya başladı. Bugünden itibaren sıcaklık bir ila iki derece daha da düşecek. Şu anda Beylikdüzü'nde dereceler ikiyi gösteriyor ancak hissedilenin sıfırın altında olduğunu da söylemek mümkün. Şu an yerler hafif beyaz bir örtüyle kaplanmış durumda. Yağışın aralıklı olması nedeniyle çok kalın bir kar tabakası yok. Ancak ilerleyen saatlerde kar kalınlığının daha da artacağı tahmin ediliyor. Ekranlarınıza taşıyor kameraman Varol Biçer. Şu anda araçların üzerinde, ağaçların üzerinde özellikle kar tabakası daha yoğun bir şekilde. Şehrin genelinde ise sıcaklıkların sıfır ila beş derece seviyesinde seyredeceği öngörülüyor. Özellikle çarşamba gününe kadar kuvvetli bir kar yağışı bekleniyor. Tabii yaşanan olumsuz hava koşulları uçuşları da etkiledi. Sabiha Gökçen Havaalanı'nda bugün uçuşların yüzde beşi iptal edildi. on iki Şubat çarşamba günü olan uçuşların yüzde onunun da iptal edileceği duyuruldu. Megakent'in bir de trafik çilesi var. Onu da söylemeden geçmeyelim. Yağmur ve kar yağışı olduğunda özellikle trafik daha da artıyor. Ana arter yollarda henüz bir sorun yok. Ancak ara sokaklarda araçlar ilerlemekte zorlanıyor. Yerlerin kaygan olduğunu da söylemek mümkün. Özellikle vatandaşlar kaldırımlarda yürürken kayma riskiyle de karşı karşıya. Şu an trafik seviyesi yüzde seksenlerde. Sabah bu rakam, özür dilerim düzeltiyorum. Şu anda altmış seviyelerinde az önce yayına çıkmadan kontrol ettiğimizde sabah saatlerinde bu rakam seksen seviyesindeydi. Tabii e, ilerleyen saatlerde yani iş çıkış mesai saatlerinde bu rakamın yine seksenlere varacağı öngörülüyor. Söylemek de mümkün. Aynı zamanda kar yağışından dolayı yollarda da don ve buzlanma söz konusu, az önce uyardığımız gibi.
AKOM ve valilik de bu konuda sürücüleri özellikle uyardı. Biz de buradan bir kez daha hatırlatmış olalım. Peki bu yağışlar ne zaman bitiyor? Sıcaklıklar ne zaman yükseliyor? Hemen onun da bilgisini aktaralım. on dört Şubat Cuma günü dereceler yükselmeye başlayacak. Malum on dört Şubat aynı zamanda Sevgililer Günü. Buradan o gün dışarıda plan yapacaklar için şimdiden haberini de vermiş olalım. Cumartesi günü ise sıcaklık sekiz ila on iki derece arasında seyredecek. Tabii bir de yağışlarla doğrudan orantılı olarak barajların doluluk oranı var. Ona da değinmeden geçmek istemiyoruz. Geçen yıl barajların genel doluluk oranı yüzde elli altı idi. Şu anda yüzde elli dört seviyesinde. Şubat ayı boyunca beklenen kar yağışıyla birlikte de bu oranın yüzde altmış beşlere çıkması öngörülüyor diyelim ve şimdilik Beylikdüzü'nden aktaracaklarımız bu kadar deyip sözü tekrar stüdyoya bırakalım.